Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Bugün günlerden otuz Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi günü İvrindi hayvan pazarındayız. İvrindi hem büyükbaş hem küçükbaş bir arada bulunuyor arkadaşlar. Geldik gene elimizden geldiğince sizler için fiyatları soracağız. Güzel pazarlıklar olursa onları çekmeye çalışacağız. Umarım güzel video olur. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce de sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Gerçekten pazarlara gelmek biraz zor oluyor. Sabah erken kalkıyoruz, yorucu oluyor. Yani bir emek veriyorum. Yeri geliyor tedavimi aksatıyorum. Pazara geliyorum çekim yapmak için. Yani sizlerden tek isteğim kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Yani videolarımıza en az biner like gelse iyi olur arkadaşlar. Hatta artık kanalımız, ailemiz büyüyor. Yani bin beş yüze bile çıkabiliriz. Bakalım bu videoya sizlerden bir destek. Şöyle yüklenelim beğeniye. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Beni kırmazsanız sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim arkadaşlar. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir koyunların fiyatını soralım dedik ama kaçar para istiyorsun abi koyunlara?
Bir iki yüz lira.
Gebe değil mi bunlar?
Gebe abi.
Nasıl, kaç aylık gebe biliyor musun? üç aylık var mı?
İki, iki buçuk aylık, üç aylık işte o arada.
O aralarda. Kaçıncı doğum abi bunlar hayvanlar?
Üçe doğru.
Üçer doğum.
Evet.
Ne ırkı bunların abi?
Mernus.
Merinos ırkı.
Evet.
Maşallah güzel hayvanların. Nasıl abi pazarda soran oluyor mu hayvanları?
Sonra pek olmuyor ya.
Daha satış yok herhalde.
Yok abi.
İnşallah satarsın abi. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol, iyi günler.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, şu danalara pazarlık var. İkisi on beş bin iki yüz lira. İkisi de akbaş. Yaklaşık on iki on üç aylık. Yani o aralarda. İki tane akbaş dana maşallah on beş bin liraya pazarlık var. on beş bin iki yüze. Bakalım pazarlık nasıl sonuçlanacak. Evet arkadaşlar, on dört bin dokuz yüze bitti pazarlık. Akbaş danalar ortalama canlı ağırlıkları bunların iki yüz iki yüz yirmi kilo arası. Alan satan ayrını görsün. Yani maşallah danalar güzel. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, pazarlık var burada da. iki tane danaya. Biri simental, biri akbaş. Bakalım abilerimiz anlaşabilecek mi? Bekliyoruz.
En son on dört buçuk verdiler. Abimiz on beş diyor ikisine. Şöyle hayvanları bir göstereyim size. Hayvanlar, hayvanlar güzel. Maşallah. Bir simental, bir akbaş. İnşallah anlaşırlar bakalım. Evet arkadaşlar, pazarlık hala sürüyor. Ara ara çekim yapıyoruz biz de ama pazarlık sonlanmadı. İki danaya on beşte kaldı. on dört buçuk verdiler, vermedi. Danalar bunlar. Yani şu simental yaklaşık iki yüz yetmiş iki yüz seksen canlı ağırlık vardır bunda. Diğeri de ona yakın iki yüz altmış iki yüz elli arası. Bakalım. Pazarlık çok sıkı ama sonuç yok. Sonuç alırsa ben size bildiririm arkadaşlar. Vallahi ateşli bir pazarlık var. Evet, satıldı arkadaşlar simentalle Akbaş. Kaça gitti ama?
Ee, on dört dokuz.
on dört bin dokuz yüze gitti. Evet, Akbaş da bu arkadaşlar. Akbaş da gidiyor. İkisi on dört bin dokuz yüz lira. Simentalli Akbaş. Evet arkadaşlar, burada da abimizin koçları var. Şöyle bir tane bu. Biri de bu çilli. Geç abi. Koçlar güzel.
Çek, biz tantana yapıyoruz.
Koçlar güzel. Buna iki lira istiyor abimiz.
Bir buçuk lira veriyor.
Kaç, kaç, kaça salın bu koç?
Bir salın, bir.
Daha bir salın. Ama maşallah be. Maşallah diyelim. iki bin lira diyor. Kıvırcık merinos ırkı.
Tamam
Bu da çilli.
Ha, ama ya. Zordan yok.
Bu da koç. Bu da üç, üçe salın var mıdır bu? Değil mi? Bu biraz kart.
Sattı sattı.
Buna da iki diyor ama ikisini dörde veriyordu ama vermediler, para vermediler. Abi ne oldu? Anlaşamadınız mı?
Yok, anlaşamadık.
Vallahi. Kaç para veriyorlar koçlara?
Koçlara bin beş yüz lira verdi bak o koca koça.
Sen de vermedin.
Ben vermem.
iki lira diyorsun değil mi?
iki lira.
Buna?
Bu bir sekiz.
bir sekiz mi?
Ha.
Bunu bir sekize vereceksin.
Ha.
Tamam. Bakalım. İnşallah satarsın abim. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol arkadaş.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane simental düve var. on bin beş yüz liraya istiyorlar. on bin, dokuz bin, dokuz bin yedi yüz falan verdiler galiba da vermediler. Bakalım, yani iki yüz otuz kilo et var bu hayvanda. Yaklaşık dört yüz elli kilo üstü. İnşallah satar hayvanını. Kurbana, seneye kurban bu arkadaşlar. Yani fiyatlar böyle. Alan satan ayrını görsün.
Pazarda bir hareket yok. Hayvan var ama alışveriş yok arkadaşlar. Şöyle inekler var. Genelde inek var pazarda. Bakalım fiyatlarını soracağız hepsini tek tek. Evet arkadaşlar, burada da abimizin ineği var. Düvesi. Genç, yani on yedi aylıkmış bu daha düve. Seneye kurban oluyor. Böyle arkadaşlar, düvenin fiyatı altı bin beş yüz lira istiyor abimiz. Ancak düve zayıf biraz, yani biraz bakım lazım buna. altı buçuk lira vermemişler, beş buçuk vermişler. Bilmiyorum bakalım nasıl yapacak. İnşallah satar. Yani kilo olarak da iki yüz elli iki yüz yetmiş arası falan bir, yani üç yüz kilo yoktur tahmin ediyorum. Zayıf çünkü. iki yüz seksen falan iki yüz yetmiş arası canlı ağırlığa sahiptir. Yani inşallah satar bakalım hayvanını. Bu şekilde kesime de çok yanaşmaz bu. Yani pazar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Şimdi bilgilerini sizler için alacağız. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hayvanların fiyatını soracaktık ama ne diyorsun şimdi, şu ufaklardan başlasak?
Ufakların dördüne on sekiz buçuk lira istiyoruz.
Dört tane var orada, on sekiz buçuk istiyorsun.
Aynen.
Hangi ırklar var orada, bir de yaşlarını söylesek.
beş altı aylık arası.
Aynen.
Simental, simental melezi.
Simentelle. Aynen abi. Şimdi o dört taneyi geçtik. Şu iki tane büyük var, bir de ufak.
İki, iki tane, iki tanesi var siyahların ikisi.
Yani siyahlara ikisini on lira istiyorsun.
Onlara da on lira istiyoruz. Aynen.
Bunların yaşları nasıl abi?
Bir tanesi on aylık, bir tanesi altı aylık.
Aynen abi. Bakalım bu simental senin değil galiba.
Değil de onlar arkadaş.
O arkadaşlarım. Tamamdır abi, teşekkür ederiz. İnşallah satarsın hayvanlarını. Hayırlı pazarlar abi.
İnşallah. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. Sizler için bilgilerini aldık. Yaklaşık hayvanların yaşı dört beş aylık. Yani <clears throat> ırk olarak da bunlar karışık merinos, kıvırcık. Hafif kara gözler var ama onlar da kıvırcık ırkı, yani sakız değil. Hepsi kıvırcık ırkı, merinos melezi. Şöyle bir tanesi L G kameraya geliyor. bin yüz ellişer lira istiyor abimiz. Yani kilo olarak da bunlar yani otuz kırk kilo arası kuzular. Yani şey olarak, et olarak da yirmişer kilo. yirmi yirmi iki oralarda. yirminin altında gelecekler de var. Yani karışık üst üste bin yüz ellişer lira. Bakalım inşallah satar diyelim hayvanlarını. Kuzular güzel yani.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzulu koyunları var. Abimiz yanımızda. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyiz abi. Malımızı getirdik işte, pazara getirdik, İvrindi pazarına.
Aynen abi.
Malımız satılmıyoruz abi. Ee, soran yok abi. Ee, dört tanesi kuzulu, bir tanesi gebe. on lira para diyoruz. Biri fiyat, fiyat tam tersi fiyat öyle tatmin edici fiyat veren yok abi.
Ama kaç veriyorlar? Veren de yok. Aynen abi. Bunları, kuzuları kaç tane dedin?
Beş kuzu abi. Yani üç tanesi tek kuzulu, bir tanesi ikiz kuzulu, bir tanesi de gebe.
Aynen. Aynen abi, bir tanesi de gebe.
Aynen öyle.
Hayvanlar kaçıncı doğum abi? Ya, genç bunlar.
Hayvana genç, ağızlarına, memelerine özür kusur yok yani.
Yani herhangi bir keder kusur yok.
Yok, malımız mayar. Yani alan kişiye e, rahat bir şekilde yani.
Aynen abi. Bunlar merinos ırkı mı abi?
Ondan merinos, evet.
Maşallah. Abi inşallah satarsın bakalım. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı günler diyorum abi. Yani inşallah.
Hayırlı günler abi.
Hayırlı günler diyorum.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın abim?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a bin şükür.
Allah iyilik versin.
İlk kuzularının fiyatını soralım dedik abi, şöyle gösterelim.
Ya mala göre para istiyoruz ama
Kaç para istiyorsun kuzulara?
ya şunlara bin beş yüz lira, ötekinlere bin dört yüz lira istiyoruz.
Biraz ufaklar bin dört yüz lira.
Nasip. He. Ötekinler bin beş yüz lira.
Bunların yaşları nasıl abi?
Bunlar yaşını doldurmuş, sekiz aylık var.
Ey maşallah, yalnız kuzular maşallah güzelmiş.
Evet, sekiz aylık var.
Kaç kaç kilodur bunlar abi?
Şu büyükler yirmi beşer kilo.
Et et verir mi?
Evet, yirmi beşer kiloya yakın.
Aynen.
Ötekinler de yirmi yirmi bir kilo.
Ey maşallah.
yirmi yirmi bir kilo civarında.
Merinos ırkı zaten bunlar da.
Evet, merinos ırkı.
Güzel hayvanlarım varmış.
Merinos ırkı. Güzel maşallah.
Bir de şimdi izleyenlerden kuzu almak isteyen, sana ulaşmak isteyen Balıkesir çevresinde. Sen Balıkesir'desin.
Evet, Balıkesir merkezdeyim.
Yerin Balıkesir'de. Aynen. Bir telefon numaranı paylaşır mısın abi?
Evet. sıfır beş yüz kırk iki iki yüz dört doksan yedi kırk dört doksan yedi kırk dört.
Evet. Evet abi. Tamamdır abicim. Adak işi.
Nasip, adak, e, yemelik, nasip e, böyle bir şey olursa evet yardımcı oluyoruz.
Aynen. Kesiyorsunuz hem parçalıyorsunuz değil mi? Tamamdır.
Yardımcı oluyoruz. Allah yardımcı ol.
Tamamdır abi. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
İnşallah bunları da satarsın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gökhan abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarların olsun abi.
Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsın?
İyidir.
Abi kuzularını vermişsin galiba.
Evet, verdik abi.
Yetişemedik ama bir soralım dedik. Kaça gitti abi kuzular?
Sağ. Bu kuzular abi altı tane, beş tane kuzu bin üç yüz ellişer liraya gitti abi.
bin üç yüz ellişer lira. Bunların yaşı nasıl? Erkek dişi karışık.
Yani alt, altışar aylık karışık.
Karışık. Kilo ne gelir bunlar abi?
Kilo bunlar elli üç elli beşer kilo.
Ey maşallah. Verdik kuzuları.
Evet, karıştırıyorum bir.
Kuzuları güzel Gökhan abimizin. Gökhan abi bir de izleyenlerden böyle kuzu almak isteyen olursa adak da kesiyor musun sen abi?
Keserim abi, adak her şeyi keseriz.
Yerin neresi abi senin?
Yenice Pazarköy.
Yenice Pazarköy çevrelerden, her taraftan, Yenice, Çanakkale çevresinden aramak isteyenler, kuzu almak isteyenler olursa bir telefon numaranı paylaşır mısın abi?
Her yerden fark etmez. Yenice, Çanakkale, Ezine. Tabii paylaşırız abi. sıfır beş yüz kırk üç dört yüz otuz beş yetmiş sekiz seksen.
Evet Gökhan abi. Evet. Tamamdır Gökhan abim. Hayırlı pazarların olsun abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Kuzuları. Maşallah kuzuları güzel. Sizler için bilgilerini aldık. Şu çilli kuzu var. İçlerinde iri olan. Bir de onun yanındaki. Onlara bin yüz elli lira istiyor. Maşallah bu kuzular güzel. Dörder aylık falan. Yani damızlık olur bak şu mesela çilli olan. Ben onu çok beğendim. Bir de diğerleri var. Bunlara da şunlar bin lira, dokuz yüz lira. Şu ufaklar sekiz yüz lira. Yani sekiz yüz lira ile bin yüz lira arası değişiyor kuzular. Yaşları da ortalama üç aylık, dört aylık. Bu aralarda. Kilo olarak da yirmi ile on beş arası. Yani on dört, on beş, on sekiz kilo arası et var kuzularda. Bakalım inşallah satar hayvanlarını. Fiyat sormaya devam ediyoruz. Röportaj yapmayı kabul etmeyenlerle bilgilerini alıp biz söylüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde fiyat sormaya devam edelim. Şu maşallah var, şu çok güzel. Damızlık da olacak gibi. Güzel bakmışlar kuzuya. Evet, evet arkadaşlar, burada da Ali abimizin şarole düvesi var bir tane. Maşallah pazarın en güzel düvesi, en güzel hayvanlarından, besi falan yerinde. Fiyat on üç bin beş yüz lira istiyor. Karkas iki yüz seksen kilo karkas var dediler. Gerçekten güzel hayvan. Şöyle size bir göstermek istedim. Yani bu ırklar et tutumu gerçekten iyi oluyor. Yani pazarlarda gördüğüme kadarıyla. Şöyle arkadan da göstereyim. Nazar değmesin, güzel bakmışlar hayvana. Bakalım inşallah satarlar. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, burada da abimizin koçu var. Bilgilerini sizin için aldık. dört bin lira diyor. Damızlık hayvan, İllo Fransız ırkı. Kaça salım daha bu? İkiye salım. İkiye salınmış arkadaşlar. Valla kilo ne gelir abi böyle canlı?
yüz yetmiş kilo geldi çektim.
yüz yetmiş kilo geldi. Hey maşallah. İllo Frans arkadaşlar. Pazarlarda pek bulunmaz bu. Bakalım inşallah satar abimiz hayvanını.
Şampiyon şampiyon. Pazar yerinin şampiyonu diyorlar.
Şampiyonu aynen abi. Maşallah. Evet arkadaşlar, burada da abimizin koyunları var. Sizler için bilgilerini aldık. bin üç yüz ellişer lira istiyor abimiz. bin üç yüz ellişer lira. Hayvanlar gebe, yalnız biraz bunlar geç doğurur. Daha tam gebekleri belli değil zaten karınlarına bakarsanız. Yani daha yeni gebe hayvanlar. Belki bir buçuk aylık, bir aylık falan olabilir. Koç varmış işlerinde, öyle diyor abimiz. Bakalım inşallah satar. Üçüncü, ikinci doğrum hayvanlar genç. Fiyatlar böyle. Bakalım fiyat sormaya devam. Pazarda artık yavaş yavaş dağılıyor. İnşallah. Pazarların hali biraz bozuk yani bu sıralar. Bakalım ilerleyen haftalarda düzelecek mi? Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Burada yirmi bir tane koyunu var. Üst üste bunları bin altı yüz liraya verecek. Hayvanlar güzel, gebe hayvanlar. Yaşları da genç. İkişer doğum. Bir tanesi kartmış herhalde. O da artık kaçıncı doğumsa. Merinos ırkı arkadaşlar hayvanlar. Şöyle göstereyim. Kıvırcık ırkı yani. Merinos melezi. Yani fiyatlar böyle uygun aslında. Çok pahalı değil. Bunun altından çıkan kuzuyu iki ay emzirdikten sonra zaten sekiz yüz bin lira yapar diye düşünüyorum ben. Yani koyun fiyatları çok pahalı değil. Ama tabii işte bunların güvenip gebeliğine emin olmak biraz sıkıntı. Bu işlerden anlamak lazım. Fiyatlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzulu koyunları var. Maşallah bunlar daha yeni kuzulamışlar. Görüyorsunuz kuzuları falan cam gibi. Üçüne beş bin altı yüz lira istiyor abimiz. Bunlar ikinci doğum hayvanlar. Genç hayvanlar. Yani pire ırkı bunlar, kıvırcık. Yalnız bunlar biraz sütlü bakın memelerden. Maşallah. Yani hayvanlar güzel. beş bin altı yüz lira diyor üçüne. Bir tanesi ikiz kuzulu, ikisi tek kuzulu. Dört tane kuzu var. Şöyle bir, iki, bir tanesi orada, bir de şurada arada yatıyor. Bakalım inşallah satar hayvanlarını. Fiyatlar böyle. Bak annesinin emecek bu da. Maşallah, maşallah. İvrindi pazarında fiyatlar bu şekilde yani uygun. Alma, hayvan almak isteyenleri İvrindi pazarına bekleriz.
Pazarlık var ha. Ne pazarlığı var abi?
Kuzu pazarlığı var.
Kaç para verdiler kuzuya?
altı yüz yirmi.
altı yüz yirmi lira mı?
altı yüz yirmi.
Ha, maşallah. Ha, hayırlı olsun. altı yüz yirmiye mi gitti şimdi bu? altı yüz yirmi lira gitti kuzu. Bu koyunlar kimin abi? Bunlar da aynı, aynı kişinin mi?
Başkasının herhalde. Daha didenin orada.
Dede koyunlar senin mi?
Şu kara koyun benim.
Kaç para diyorsun kara koyuna?
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur.
Kara koyunun lezzeti bir başka olur.
Ha, ha kara koyun etini zelleti başka, doğru.
Aynen doğru söylüyorsun. Kaç para?
Ha, bu bunu Allah'ın azası altı buçuğa vereceğiz.
altı yüz elli lira.
altı yüz elli lira.
Vallahi bedava.
Bedava mı? Ana alan yok.
Alan yok, doğru söylüyorsun abi. İşte pazarların halini millet görsün duysun diye söylüyoruz.
Ya pazarlar öyle. Görsün ya. Öyle doğru.
Nasıl bunun yaşı?
üç dört yaşına kadar.
Dört, dördüncü doğrum falan mı?
Tabii doğru doğru.
Maşallah. Bakalım inşallah satarsın amca. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
İnşallah, inşallah.
Amcamızın hayvanları, hayvanı bu. Kara koyun. altı yüz elli liraya verecek. Bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyidir abi. Siz sormalı.
Biz deyiz Allah'a şükür. Abi kuzuluk koyununun fiyatını soralım dedik ama ne istiyoruz koyuna?
iki bin lira istiyoruz abi.
İkiz kuzulu değil mi bu abi?
Evet.
Kaç yaşında abi bu hayvan? Kaçıncı doğum yani?
Altı yani yedi sekiz falan var.
O doğum var, bayağı biraz yaşı var.
Evet.
Kuzuları daha yeni herhalde, birkaç günlük falan.
Kuzular on günlük falan daha.
Maşallah.
Anca.
iki bin liraya vereceğim bunu. Şöyle bir kuzularını da göstereyim abi. Kuzular da burada arkadaşlar. Şöyle onar günlük kuzusu var. iki bin liraya verecek. Kıvırcık ırkı. Tamamdır abi, çok teşekkür ettim. Kolay gelsin, hayırlı pazarların olsun.
Sağ olun. Sağ olun abi.
İnşallah satarsın abi.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, burada da iki tane ineğimiz var. Bunlar on bir bin lira istiyorlar ineklere. Şöyle bir tanesi sütlü güzel. Hatta ikisinin de sütü var da birinin sütü yani on sekiz yirmi kilo yakın belki sütü var bu hayvanın ama bir memesinde görüyorsunuz şöyle yaralanmış. Memenin biri gitmiş yani. Onu bakımla belki düzeltilebilir, kurtarılabilir. İkisini on bir bin lira fiyat uygun. Yani alınıp sağlanabilecek pozisyonda inekler. Bunda gene sütü var ama bunda tabii öbürkü kadar yoktur. Bakalım abimiz ne yapacak? İnşallah satar. Yani bıçağa gitmesinden yana değiliz hayvanların ama bilmiyorum. Zaten zayıf hayvanlar. Bıçakta da çok bir şey toplamaz bunlar. Yani kilo sorarsanız bana bunlarda Şöyle bakınca yüz ellişer kilo et. Belki bir tanesinde iki yüz olabilir. Bunda da yüz elli falan ancadır. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Pazarda artık dağıldı. Şöyle büyükbaş bölüm burası. Bakın hayvan kalmadı. Artık sarıyorlar. Şöyle çevirelim. Küçük başta da bir şey kalmadı. Artık araçlar girdi, girmeye başladı. Artık hayvanlarını sarıyor. Biz de artık yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Zaten çekim yapacak çok bir şey de kalmadı. İvrindi pazarı bu hafta durgundu. Yani bize soranlar oluyor. İvrindi pazarı mesela pazarlar nasıl başlıyor, ne zaman bitiyor diye. Arkadaşlar hayvan pazarları her zaman için erken gelmek en iyisidir. Ha, bir de hayvan alacaksanız eğer erken gelip düzgün hayvanı yani bir el değiştirmeden birinci elden alabilirsiniz. Saat on buçuk, yani pazarın yarısından çoğu boşaldı. Yani belki buralarda yakınlarda olanlar belki biraz daha beklerler ama gidecek olan artık hayvanı sardı gidiyor. Biz de artık videomuzu kapatırız herhalde. Bakalım bir son bir kez daha dolaşayım pazarda. Çekebilirsek birkaç kişiyle daha çekeriz. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün İvrindi pazarındaydık. Yine geldik buraya sizler için fiyatları sorduk. Bakalım birkaç güzel pazarlık da çektim sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz. Pazar hakkındaki düşüncelerimi sorarsanız arkadaşlar. Pazar bugün durgundu. Pek bir alışveriş yoktu. Çok mal da yoktu açıkçası. Ama yine elimden geldiğince güzel video çekmeye çalıştım sizlere. Bakalım sizler de eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Pazarlar durgun ama bakalım şu otlar çıksa bir yeşerse, bir yağmurlar yağsa, şöyle bir yağmur da yağmadı arkadaşlar. Ortalık çok yeşermedi. Yani biraz daha canlanır. Şimdi koyunlar da artık kuzulamaya başlayacaklar yavaş yavaş. Pazara taze kuzular gelmeye başladığı zaman yine bir hareket olur. Ama tabii bu, bu fiyatların, yem fiyatlarının yüksek olması geçen seneye nazaran bu sene pazarlarımız daha durgun geçer diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanda hep birlikte göreceğiz. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Nokta dahi olsa bir yorum atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Yorumların hepsine tek tek cevap veriyorum. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.